Nasıl oldunuz? Yani eşinizin ölümünden sonra kendinizi toparlayabildiniz mi?
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş diyorum ama hastalığı o kadar uzun sürdü ki son 5 yıldır onunla neredeyse kardeş gibi olmuştuk. İkimizin de bütün bu olacaklara kendini alıştırması için Tanrı bize epey zaman verdi. İnsanoğlu tuhaf bir varlık. Her türlü acının üstesinden gelmeyi öğreniyor. Zaman denen şey de buna yardım ediyor.
Ya ama onu hala çok seviyorsunuz değil mi?
Onu ömrümün sonuna kadar seveceğim. O benim hayat arkadaşım.
Tabii. Yani sizin için çok zor olacak. Diyorum bundan sonra hayatınızın geri kalan kısmını yalnız başınıza geçireceksiniz sanırım.
Bunu söylemem sana tuhaf gelebilir ama ben hiç de öyle düşünmüyorum, biliyor musun?
Ya.
Çünkü yalnızlık Tanrı'ya mahsus. <laughs> Ben o kadar da yaşlı bir insan değilim. Yanıma bir yoldaş, beni anlayan bir hanım bulursam niye bu dünyada olmayan biri için yalnızlığı seçeyim? Bu yaşayan birine haksızlık. Bana öyle bakma Betüş. Çünkü şuna eminim, rahmetli karım şu an neredeyse o da benim böyle düşünmeme gülümsüyordur. O da bunun daima böyle olmasını isterdi.
Sizin çok özel bir eşiniz vardı herhalde. Yani bir daha onun gibi birisini bulmanız çok zordur. Hem öyle birini bulmadan da kimseye aşık olamazsınız herhalde.
Bilmem. Hayatın ne getireceği belli olmaz.
Tabii. Çok merak ettim. Nasıl biriydi eşiniz? Herhalde çok asil, çok hanım birisiydi. Ben onunla hiç tanışamadım da.
Hiç de öyle değildi. Benim ağır bir insan olduğumu aldanma sakın. Karım benim tam tersimdi. <laughs> Belki de o yüzden beni tamamlıyordu.
Nasıl yani?
Deli dolu. Hiç de koskoca Kendal Bey'in karısı gibi giyinmeyen, süslü püslü, fıkır fıkır, daima sürprizler yapan, cesur, düşündüğünü açık açık söyleyen, zaman zaman erkek gibi, zaman zaman da tam bir kadın gibi davranan biriydi.
Ya.